Herkese merhaba, ben Sibel Tahtakıran. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. iki bin yirmi beşin ilk haftalarını artık geride bırakırken yeni bir haftanın enerjisiyle buradayız. Umarım bu hafta hepimiz için kolaylıkla, güzellikle, sevgiyle geçen bir yolculuk olur. Her yeni gün bize gökyüzünden gelen mesajlarla ilham olmaya devam edecek. Bu hafta on üç on dokuz Ocak tarihleri arasında bizi hangi enerjilerin beklediğine birlikte bakıyor olacağız. Gökyüzü bize neler söylüyor? Hangi etkiler hayatımızı şekillendiriyor? Hadi hemen çayınızı ya da kahvenizi alın. Şöyle rahat bir köşeye geçin. Şimdi bu haftanın etkilerini anlamaya ve enerjilerini keşfetmeye hep beraber başlayalım. Sevgili aslanlar, haftaya Yengeç Burcu'ndaki dolunayla başlıyoruz. Bununla ilgili bir video yaptım. Detaylar için hemen aşağıya link bırakacağım. Bu videodan sonra mutlaka seyredin. Sizin için çok önemli etkiler barındırıyor. Şimdi bu haftaya dönecek olursak, bu hafta gökyüzü sizin için heyecan verici fırsatlar sunuyor bir defa. Doğal yeteneklerinizin böyle olgunlaşıp size ödüllerle döneceği bir döneme giriş yapıyorsunuz sevgili aslanlar. Hem kişisel hem de profesyonel hayatınızda gerçekten gözle görülür bir iyileşme ve ilerleme yaşayabilirsiniz. Özellikle on dokuz Ocak itibariyle Güneş'in yedinci evinize geçişi hayatınızın aslında pek çok alanında olumlu etkiler yaratacak. Doğuştan gelen becerilerinizin böyle parladığı bir süreçtesiniz diyebilirim. Daha karizmatik, daha etkileyici, hedeflerinize ulaşma konusunda son derece daha başarılı olacaksınız. İş hayatınızda da önemli değişiklikler gündeme gelebilir. Yine iş ortaklıkları, yeni fırsatlar bu dönemin aslında ana temalarından biri olacak. Önemli projelerde yer alabilirsiniz ya da kariyerinizde bir sıçrama yaratacak işbirlikleri de kurabilirsiniz. Bu fırsatları değerlendirirken son derece cesaretli adımlar atmaktan lütfen çekinmeyin. Sorumluluklarınızın artmasıyla birlikte son derece daha güçlü bir duruş sergileyeceksiniz. Eğer yatırım yapmayı düşünüyorsanız bu hafta finansal anlamda avantajlı bir dönem olabilir sizler için. Alım satım işleri kolaylaşacak ve kazançlı yatırımlar yapma şansını da elde edeceksiniz. Aynı şekilde aile refahınızı böyle arttıracak harcamalar yapmak için de uygun bir zamanda olduğunuzu söyleyebilirim. Sağlık ve duygusal denge konusunda rahatlama aslında hissedeceğiniz bir dönemdesiniz. Kararsızlıklar, kaygılar, aşırı düşünceler yerini böyle daha huzurlu bir ruh haline bırakacak. Fiziksel enerjiniz artarken duygusal olarak da kendinizi böyle daha dengeli ve daha mutlu hissedeceksiniz. Uzun vadeli ilişkilerde ve evlilikte uyum ve pozitif gelişmeler yaşanabilir. Küçük, böyle küçük anlaşmazlıklar veya şikayetler azalırken ilişkileriniz son derece daha sağlam bir temele oturabilir. Maddi ve manevi kayıplarınızın telafisi için bu dönemi lütfen değerlendirin.
Daha bağla, da böyle daha güçlü bağlantılar kurabilir. Aslında çevrenizdeki insanlardan destek alabilirsiniz ve işbirliklerinizde başarı sağlayabileceğiniz bir haftadan bahsediyorum. Şansınızın yanında olduğunu hissedeceğiniz bu hafta finansal anlamda da huzur ve rahatlık getirecek. Bu olumlu etkilerden tam anlamıyla aslında faydalanabilmek için önerilere lütfen açık olun. Güneşin enerjisinden faydalanmak adına her sabah mesela kısa meditasyonlar yapabilirsiniz. Dualar edebilirsiniz. Nefes egzersizleri yapabilirsiniz. Ayrıca bu dönemde negatif böyle etkilerden korunmak için de doğal taşlardan da faydalanabilirsiniz. Bu taşları alırken lütfen uzman birisinden alın. Yalnız taşların sahte olması hiçbir fayda sağlamaz ve on dokuz Ocak itibariyle başlayan bu dönemde harekete geçmekten lütfen çekinmeyin sevgili aslanlar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.